Bu şehrin takımına olan bağlılığını hafife almayın. Vanspor takım otobüsünün Elazığ'da saldırıya uğraması sonrası tüm medya üç maymunu oynadı. Otobüs saldırısında olayın daha büyük bir faciaya dönüşmemesi teselli kaynağı oldu. Van'a dönüş yolunda Bingöl halkı takımımızı bağrına basarken, sabaha karşı saat dört sıralarında yüzlerce araçlık konvoyla şehre giriş yapan Vanspor, dondurucu soğuğa rağmen saatlerce binlerce taraftar tarafından coşkuyla karşılandı. Bu arada bu olay tüm spor camiası ve futbol severler tarafından kınanması gerekirken, yaptığımız paylaşımlara çirkefçe anarşist zihniyetliler tarafından ırkçılık yapma cüretinde bulunuyorlar. Biz inancımız gereği ırkçılığa çağıran bizden değildir. Düsturuyla hareket ederiz. Eğer istenilirse biz sizden daha iyi milliyetçi oluruz. Vanspor asla yalnız değildir. Biz Van'ız, Vanspor'uz. Em Van'ın, Vanspor'un.